Arkadaşlar, bugün okula gidiyorum.
Servisi mi bekliyorsun şu an?
Evet.
Mila servisle okula gidiyor arkadaşlar. Değil mi? Evet, biraz servisinizi anlatır mısınız hanımefendi? Biraz servisinizi anlatır mısınız?
Evet. Anlatmayız.
Anlatmazsınız. Peki takipçilerine, abonelerine bir şey demek istiyor musun?
İstemiyorum.
O zaman bay bay diyelim.
Bay bay. Ama abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben okula gidiyorum. Ama kapatmayacağım. Servisim gelene kadar.
Babaannesi de burada.
Babaannem de burada.
Babası da burada.
Buradayız. Çocuğumun servisini bekliyoruz.
Arkadaşlar.
Tutacağı bana aldı sana.